Saygıdeğer muhtarlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi yol arkadaşlarım, değerli ailem, hemşerilerim, çok kıymetli Karabağlar halkı, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Daha iyi bir yönetimi hak ettiğimize inanıyoruz dediniz. Ben de bu çağrınıza kulak verdim. otuz iki yıldır Karabağlar'da oturan hemşeriniz ve hizmet aşkıyla yanan bir kardeşiniz, abiniz, evladınız olarak Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında güzel İzmir'imin en güzel ikinci ilçesi olan Karabağlar için gecemi gündüzüme katmaya, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yoluma serdiği ilkelerle ilçemi hak ettiği tüm projelerle buluşturmaya talibim. Karabağlar'da <clears throat> halkın ve örgütün değişime olan ihtiyacını yok saymadan genç, hevesli, Atatürkçü kadrolarla tabandaki gelecek kaygısını ortadan kaldırarak yeni bir yönetim anlayışıyla yola çıkmaya benimle birlikte var mısınız? Ayrım yapmadan, kimseyi yok saymadan halkımızın hak ettiği yaşam kalitesini yükseltmek, çocukların, gençlerin ve kadınlarımızın hayata daha güvenle bakacağı yepyeni bir kent kültürünü hayata geçirmesi inancıyla Karabağ, Karabağlar İlçesi Belediyesi Belediye Başkanlığı aday adaylığımı sizlerin huzurunuzda açıklıyorum.